Ne yapacağını anladın mı?
Acele etmiyor muyuz Zahit? Hele bir yemek yeseydik.
Keyif yapmanın sırası değil Necla.
Babam haklı anne. O daha beni yurt dışına kaçıracak hem.
Burada mı kalmak isterdin?
Ha başlamayın yine.
Burnunu dahi çıkarmayacaksın bu evden. Asım'la Emin seninle birlikte kalacaklar. Ben de bu arada tekne işini halledeceğim. Ondan sonra ver elini Avrupa. Bak, burada bir çanta dolusu para var. Seni bir iki sene kurtarır.
Sağ ol ya. Vallahi eksik olma.
Vedalaş oğlunla. Uzun süre görmeyeceksin. Hadi gidiyoruz.
Beni defterden siliyorsun yani.
O nasıl söz oğlum?
Silmek mi? Lan hayatını kurtarmak için uğraşıyorum ben burada. Ben, annen, bu odada bulunan herkes senin için çırpınıp duruyor. Sana yardım ettik diye belki de senin yerine bizi hapse tıkacaklar.
Var mı üstüne çocuğun, yeter.
Gitmek istemiyor musun? Yıllarca hapis yatmak istiyorsan tamam, kal burada saklan. Bak bakalım seni kaç günde buluyorlar.
Peki kim intikam alacak?
Ne intikamı?
Ne diyorsun oğlum?
Karışma sen. Bize bunu yapanlar. Ali denen o şerefsiz. Bu yaptıkları yanına mı kalacak ha? Bana yaptıklarını görmüyor musun? Bedelini ödemeyecekler mi ha? Sen aileni böyle mi koruyorsun baba?
Kes lan!
Yeter Zahit!
Yapacaksın dediğimi. Anladın mı? Ya seve seve yapacaksın ya da zorla yapacaksın. Şimdi otur burada kuzu kuzu bizden haber bekle. Sonra da defol git bu ülkeden. Kelle koltukta yardım etmeye çalışıyoruz. O hala intikam peşinde.
Usta şu dergilere gidecek radyo spotlarını okeyleyememiştik. Abi niye bakıyorsun telefonu, arasana.
Kanka içimden gelmiyor işte. Başka ne var?
Bir de şunlar billboard olacak.
Gelebilir miyim?
Gel gel.
Ben bir Yeşim'e bakacağım.
Allah aşkına kaldır şunu, sinirimi zıplatma.
Gördünüz demek.
Gördüm.
Çok özür dilerim. Çok sorun oldu mu?
Oldu.
Ben öyle olacağını bilmiyordum. Ben sevinçten öpmüştüm. Öyle bir niyetim yok.
Biliyorum öyle bir niyetin olmadığını. Yani zaten öyle bir niyetin olsa burada çalışıyor olmaz. Evet, Sinem'le tartıştık. Ama tanısan Sinem'in iyi olduğunu anlarsın.
Şş, tamam. Ağlama artık ya. Ben senin kötü bir niyetin olmadığını biliyorum. Tamam, biraz sakarsın. Onu da gençliğine veriyorum.
Umarım aranızı düzeltirsiniz.
İnşallah. Tamam, ağlama artık. Hadi.
Aradığım programı bulamayayım. Kanallar karışmış gene.
Ya işte bas birine, nasıl olsa hepsi birbirinin aynı.
Aman hepsinde de aynı haber zaten.
Neymiş o?
Adamın biri mi kaçmış ne?
Bu tarz hapisten kaçma vakaları pek sık yaşanmıyor. O yüzden ilerleyen saatlerde uzman isimlerle konuyu tartışmaya devam edeceğiz. Televizyonu yeni açanlar için tekrar edelim. İstanbul'un tanınmış iş adamlarından Zahit Yaman, çeşitli suçlardan yargılanan oğlu tutuklu sanık Tarık Yaman, bugün sabah saatlerinde tedavi gördüğü hastaneden kaçarak kayıplara karıştı.
Aa, duyuyor musun sen?
Konuyla ilgili emniyet ya da valilikten henüz bir açıklama yapılmazken gözler Firari'nin babası cezaevinden dün salıverilmiş Zahit Yaman'a çevrildi.
Açtık baba, açtık. Arayacağım ben seni.
İstanbul polisinin birçok noktada kontrollerini sıklaştırdığı gelen bilgiler arasında. Bazı kaynaklara göre olay örgütlü. Tarık Yaman'ın iki jandarma eri ve hastane polisi tarafından korunan bir binadan yardım almadan çıkabileceğine ihtimal verilmiyor. Bu kişi ya da kişilerin kimler olduğu da polis tarafından araştırılıyor. Öte yandan yaralı iki jandarma eli de aynı hastanede tedaviye alındı.
3, 4.
Hay Allah kahretsin ya.
Nasıl oluyor bu ya?
Üf, ne bileyim kanka, olmuş işte.
Tamam abi bir sakin ol, bir dur.
Oğlum nasıl sakin olacağım ya? Canımıza okuyan herif dışarıda bir yerlerde dolaşıyor. Nasıl sakin olayım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.